Evet arkadaşlar, bugün videomuza hoş geldiniz.
Spor salonundan selamlar arkadaşlar.
Bugünkü konumuz arkadaşlar rotatorları ısıtmak. Yani bildiğiniz gibi çoğu ısınmadan spor yapıyor veya bench press yapıyor ve omuzları antrenman yapıyorlar. Yani bu önemli bir konu. Çünkü ısınmasanız arkadaşlar yani omuzlarınızda ağrı olabilir, yani fazla ağrı olabilir ve spora o zaman engel olmuş olursunuz. Yani spor yapamazsınız.
Evet arkadaşlar.
Yani çok önemli bir konu.
Zaten omuzlar hassas bir bölge olduğu için yani rotatorları ısıtmamız lazım. Bu yüzden ben size nasıl ısıtılır onu göstereceğim. Bu video sadece rotator ısıtması hakkında olacak. Evet, Reco hemen başlıyor. Evet, gördüğünüz gibi Reco şöyle bir geçer misin? Şöyle tam düz olsun. Arkadaşlar elime şurada gördüğünüz gibi 3 kilo aldım şu an. Sadece 3 kilo aldım. Yani bunun 1 kilo da olabilir, 2 kilo da alabilirsiniz. Hiç fark etmez. İlk başlangıç. Omuz şeklinde duruyorsunuz bacaklarınızla. Kollar aşağı, omuzlar aşağı. İlk hareketinizde bunu yapabilirsiniz. Birincisi bu. Böyle omuzları arkaya doğru. Sanki trapez çalışıyorsunuz gibi. Bu ne sağlıyor? İyi esnemesini. Yani omuzların gerilmesini. Ve ikinci hareketimiz rotator, yani klasik bir hareket. Isıtmak için böyle tutuyorsunuz. Göğsünüzün altından böyle. Sonra kollar, bicepsler yapışıyor ve geriyorsunuz arkadaşlar. Bunu geriye geriyorsunuz.
Evet, gördüğünüz gibi.
Yani böyle değil arkadaşlar. Bunu yapmayın. Sakın böyle yapmayın. Sakın kollarınızı açmayın. Yani burada yapışıyor bu biceps latissimus'a ve böyle. Bunu böyle bir 30 saniye yapabilirsiniz. Üçüncü hareketimiz arkadaşlar. Üçüncü hareketimiz yine aynı şekilde tutuyoruz ve yukarı. Yani omuzlar paralel olan bir şekilde. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi temiz ısıtıyor.
Ve dördüncü hareketimiz arkadaşlar. Burada da dediğim gibi omuzları yukarı tuttuğunuzda bunu böyle arkaya yapabilirsiniz. Böyle. Omuzlardan, sadece omuzlarınız düz durması lazım. Dikkat etmeniz lazım.
Evet. Bir de Resul bildiğin gibi çoğusu ciddi olmuyor yani ciddi hassas olabilir yani, değil mi omuzlar?
Evet, tabii ki mesela Lazarangelo biliyorsunuz, hatta şu an zaten omuz ne diyorlar, Verletzung.
Omuz sakatlığına uğradı.
Pardon, evet, omuz sakatlığından dolayı arkadaşlar şu an antrenman yapamıyor yani. Bu yüzden yani omuz çok önemli. Omuzda bir kere hassas zarar görürseniz, hassas bir bölge olduğu için mesela bench press'i unutun, biceps'i unutun, sırt çalışma, bütün çalışmaları unutabilirsiniz. Yani bacakları antrenman yapabilirsiniz ama üst vücudu unutun arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, umarım yardımcı olabildik size. Çünkü dediğimiz gibi rotatorları hep ısıtın. Bunu ne kadar ısıtabilirsiniz? Reco 2-3 dakika isteyen.
2-3 işte 1 dakika 30 saniye de olabilir ama en azından yani birazcık bile olsa bile ısıtın yani.
Ya bir dakikanın üzerine çıkın da. Tabii ki.
Egzersizlere başlamadan. Yani hele ki omuz antrenmanları veya bench press arkadaşlar, yani özellikle bu hareketlerde rotatorları ısıtmaya bakın.
Ve arkadaşlar burada bir şey daha söylemek istiyorum. Hani ısıttıktan sonra da şey yapabilirsiniz. Şınav da çekebilirsiniz bir 10 tane 15 tane. Tekrar buradaki rotatorlar ısınsın, daha iyi ısınsın diye. Evet arkadaşlar, her zaman dediğimiz gibi videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Bizi YouTube'dan direkt takip edebilirsiniz. Bir başka videolarımızı kaçırmamak için.
Facebook, Instagram'dan da arkadaşlar, Periscope'dan canlı yayınlar için arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Turkish.
Genetics.